Herkese selam öncelikle arkadaşlar. Ben Akatinen. Bugün sizlerle birlikte diyecektim. Koridor aynı karakterlerle dolmuş. Bu yeni bir şey mi? Aa, görünmez olmuş. Şerif. Bunu sen yaptın. Bunu o yaptı. Evet, bugün yeni bir şey bulduk. Yani yeni bir şey yaptık. Evet, hemen söyleyeyim. Çok güzel bir şey yaptık. Evet. Bugün bayağı güzel bir şey oynayacağız. İnsanları trolleyeceğiz arkadaşlar. Evet, oyun başladı şu an. Ne? Bombacı mı? Abi bombacı oldum. Harbi bombam var. Lan bombam niye var? Ve şerifim de. Ne? What the hell man up? Aa, birisi daha bombacı olmuş. Bomba patlıyor mu bu arada? Bomba patlıyor mu? Aa, harbi. Bomba bir bomba. Aga be, öyle. Nasıl bom bombacı ne ya? Türkçe yazmışlar bir de. Bombacı ne? Yeni bir şey eklenmiş. Abi bu nasıl bir şey? Bunun kamera açısı nasıl ya? Adam kamerayı nasıl kullanıyor Allah aşkına? Bunu kullanmak ne? Buna kullanmak mı deniyor? Nazar onu nasıl yürüyor? Ay ben oradayım. Evet, değişikmiş. Trolleyecektik. O nasıl bir şeydi ya? Bombardıman olduk. Sanırım o da bir katil türü. Bunun fragmanı bile yapılmıştır kesin. Kesin diyorum, bunun fragmanı yapılmıştır. Girip izleyeceğiz. Birazdan. Yani izlemek yani olmuştur belki. İzleyeceğiz dediğim olduysa. Da bu, bu kim lan? Böyle el işareti. Sen bana el hareketi mi çekiyorsun? Güçlendirmeler. Güçlendirmeler. Ben sana güçlendirme yapayım. Burada da bu aynı bomba lan. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu aynı bomba. Ee?
Bombacı güzelmiş burada. Bombacı ne bombacısı ama. Vallahi güzelmiş burada. Bombacı olduk ama direktman öldük. Öyle bir şey var. Ne? Adamı satın alabiliyor muyum doksan dokuz Robux'a? Burada bu gerçekteki Roblox karakterim değil. Aslında gerçekte bir noob bileyim. Bakın. Bu oyundaki bir kıyafet. Yani benim böyle bir eşyam yok. Roblox, yani Roblox'um olabilir belki bir gün. Umarım o event yakın zamanda gelir. O eventin şu ana kadar gelmesini istiyorum. Evet, bir gün Roblox'um olacak kesin. Ücretsiz hatta. Ücretsiz belki olmayabilir de. Yani bilmiyorum. Ne, neyse bu videolukta bu kadar olsun o zaman. Hadi bay bay. Bay bay. Keşke yine bombacı gelseymiş.